Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıflar için kazanım kavrama testini çözeceğiz. Çokgenler konusunda. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, bir dış açısının ölçüsü 40 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. Şimdi arkadaşlar dış açı formülü şuydu. 360 bölü n bize açıyı veriyordu. 360 bölü n kaçmış? 40'mış. Burada 40 derece ile kenar sayısını değiştirebilirsiniz yani. 360 bölü 40 dersek eğer de neyi bulacağız? Kenar sayısını bulacağız. Sıfırlar gider. 36'yı 4'e bölersek ne olur? 9 olur. Bu çokgen 9 kenarlıdır diyebiliriz. İkinci sorumuz, bir iç açısının ölçüsü 135 derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır demiş. Şimdi iç açısı 135 derece ise içle dışın toplamı 180'dir arkadaşlar. 180'den 135 dereceyi çıkarırız. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 7'den 3 çıktı, 4 kaldı. 45 derece. Dış açısı 45 ise formülü nedir? 360 bölü 45 arkadaşlar. 360'ı 45'e bölerseniz ne olur? 90'da 2 tane 4 kere 9 36, yani 360 yapıyor. O zaman ne yapar? 8 de yapar. 8 kenarlıdır diyoruz. Bu soruda arkadaşlar iç açı formülünden de gidebilirsiniz ama orada denkleminiz birazcık uzar. Dış açı formülünden daha rahat sonuca ulaşabilirsiniz. Evet. Üçüncü sorumuz, şekilde ABCD yamuğunda AB paralel DC'dir. Şimdi yamukta mutlaka iki kenarın paralel olması gerekiyor. Burada paralel kenarlar AB ile DC'ymiş ve E noktası köşegenlerin kesim noktasıdır. Buradan açıları vermiş arkadaşlar. 40 derece 75 derece olduğuna göre CAB kaç derecedir demiş. Aslında çok kolay bu sorunun cevabı. Ama biz birazcık uzatalım. Daha sonra kısa yolunu da söyleyeceğim. Burası 40 derece ise burası 40 derecedir arkadaşlar. Şimdi burası 75 ise doğru köşegen olduğuna göre doğru parçasıdır. Yani burası 75 ise burası kaçtır? 105'tir. İkisinin toplamı 180'i verir. Çokgenin de üçgen iç açılar toplamı 180. 105 burada, 40 da burada, 145. 180'den 145'i çıkarırsak eğer arkadaşlar ondan 5 çıktı, 5 kaldı. Burada 7 kaldı. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. Bu açımız 35 derece. Bizden neyi soruyor? CAB. CAB yani 35 dereceyi soruyor. Cevabımız Denizli. Baştan dedim ki bunun daha kolay bir yolu var. Şimdi bunları siliyoruz arkadaşlar. Buraya bakın, burası 75 derece ise burası da 75 derecedir. Şimdi çizerek göstereceğim. Doğruda açılar konusu vardı. Paralel iki doğruda ne vardı? M modeli vardı arkadaşlar. Bakın burada bir M harfi var. İki tane bu köşedeki açıların toplamı ortayı veriyordu. Yani 40 ile neyi toplarsam 75 yapar. 35'i toplarsam 75 yapar. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz.
Dördüncü sorumuz yukarıda verilen çokgenlerden hangileri düzgün çokgendir demiş. Şimdi arkadaşlar bir şeklin düzgün çokgen olması için kenarları eşit olmalı, açıları da eşit olmalı. Eşkenar üçgende arkadaşlar bu kural geçerlidir. Kenarları eşittir ve her bir açısı 60 derecedir. Eşkenar dörtgen sadece kenarları eşittir. Açılarının ikisi geniş ikisi dardır. Açıdan dolayı düzgün çokgen özelliği yoktur. Kare arkadaşlar düzgün çokgendir. Kenarları eşittir. Açıları da 90 derece eşittir. Yani 1 ve 3 garanti olacak arkadaşlar. Şunlar gitti. Bu da gitti. Dikdörtgen, dikdörtgenin de açıları eşittir. Kenarlarının ikisi uzun, ikisi kısa olduğu için bu da değildir. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet, 5. sorumuz şekilde A, B, C, D, E, F, G, H, I alfabeyi sıralamış gibi düzgün dokuzgen ve diğeri düzgün sekizgen olduğuna göre DRE açısı kaç derecedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar şurayı sakın doğrusal gibi algılamayın bakın. Burada başka bir yoldan gitmemiz gerekiyor. Şimdi şu düzgün dokuzgense düzgün dokuzgenin bir iç açısını hesaplayalım. Kenar sayısı 9. 9'dan 2 çıkarsa 7. 7 çarpı 180 bölü 2, 9 dediğine göre 9'a böleceğiz arkadaşlar. 180 ile 9'u sadeleştirdim. 22 kere 7 14. Yani 140. Şunun bir açısı 140 derece arkadaşlar. Şimdi diğerinin bir iç açısını bulalım. 8, 2 çıkarsa 6. Bakın 2'yi niye çıkarıyorum? N-2 çarpı 180'di. Çarpı 180 bölü kenar sayısı 8. 2'ye bölelim arkadaşlar. 6 ile 8'i. Burası 4 yapar. Burası 3 yapar. 180'i 4'e bölersek ne yapar? 45 yapar. 3 ile 45'i çarparsak 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 4 12. Bir de elde 13. Burası da 135 yaptı. Şimdi burada bakın ne var? Bir tam açı var. Tam açı 360. 135 ile 140'ı toplarsanız 275. 360'tan 275'i çıkarıyorum. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Arkadaşlar burada ne kaldı? 5 kaldı. 17'den 5 çıkarsa ne kalır? 8 kalır. Pardon. 15'ten 7 çıkarsa ne kalır? 8. Evet, 8 kalır. Doğru yaptık. Burası da 0. Şimdi bu açımız 85 derece. Şimdi bu düzgün çokgense bu kenarlar birbirine eşit arkadaşlar. Aynı zamanda bu kenarlar da bu taraftan da birbirine eşit. Aslında buradaki ikizkenar üçgen ve tepe açısı kaç derece? 85 derece. Tepe açısı 85 ise 180'den 85'i çıkarırız arkadaşlar. Ne olur? 95 olur. 95 iki eşit açıya böler. Çünkü eşit kenarların altındaki açılar da eşittir. 95'i 2'ye bölüyoruz. 2 kere 4 8. Burada 1 kaldı 15. 2 kere 7 14. 1 kaldı 0 koydum. Arkadaşlar virgül koydum. 47,5 yapar. Doğru cevabımız A şıkkı.
Altıncı sorumuz şekildeki ABCD düzgün beşgen olduğuna göre ne demiş? ECA kaç derecedir? ECA yani şu ortadaki açı kaç derecedir demiş. Şimdi burada arkadaşlar düzgün beşgenin bir iç açısını bulalım. Kenar sayısı 5 eksi 2 çarpı 180. Ne yapar? 3 çarpı 180. 3 kere 8 24. 3 kere 1 3 540. 5'e bölersek ne yapar? 108 yapar. Şimdi şu açıları 108 derece arkadaşlar. Aynı şekilde burası da 108 derece. Düzgün olduğuna göre burası, şurayı 180 yazdık. Burası da 108 derece. Şimdi bu nedir? İkizkenar üçgendir arkadaşlar. Yani şurada ABC ile işte DEC ikizkenar üçgendir. Tepe açısı 108 ise 180'den 108'i çıkartırız. Ne kalır? 72 kalır. 72'yi de iki parçaya bölersek bu açı 36, bu açı 36 yapar. Yine aynı şekilde köşe açı 108 olduğuna göre buraya da kaç kalması gerekir? 36, 3 tane 36, 108 yapar. O zaman bizden istediği ECA. ECA 36 derecedir diyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 7. sorumuz şekildeki ABCDEF düzgün altıgen KLDE kare olduğuna göre EKF kaç derecedir demiş. EKF yani şuradaki açıyı soruyor arkadaşlar. Şu açıyı. Evet, EKF. Şimdi düzgün altıgen, altıgenin bir açısı 6'dan 2 çıkarttık. 4, 4, 4 çarpı 180 ne yapar arkadaşlar? 4 kere 8 32, 720. Bunu da 6 tane açı olduğuna göre 6'ya böldük. Ne yaptı? 120. Şimdi her bir açısı 120 derece. Burası 90 arkadaşlar. Şurası 30 yapıyor. Aynı şekilde burası 90. Şurasına kaç kalıyor? 30 kalıyor. Şimdi bu bir kare ise kenarları birbirine eşit. Aynı şekilde bu bir düzgün altıgense bu kenarla da bu kenar eşit. Aslında şurada EFK üçgeni ikizkenar üçgen, tepe açısı. Şöyle bir üçgen çizip gösterelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tepe açısı 30 olan bir ikizkenar üçgen. Şurası 30, yani şu açıyı temsil ediyor. Burası buraya eşit. 30 ise 180'den 30'u çıkartırsak 150. 150'yi iki parçaya bölersek ne yapar? 75 yapar. Yani bu açı 75 derece, bu açı da 75 derece. Bize ne soruyor? K açısını, yani 75 derece. F açısı da 75 derece. Yine aynı cevap çıkıyor. 8. sorumuz şekilde ABCD eşkenar dörtgeninde ADB 40 derecedir. DCE noktaları doğrusal olduğuna göre BCE kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar bu düzgün eşkenar dörtgense eşkenar dörtgende köşegen aynı zamanda açıortay görevi görür ve karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için burası da yine 40'a 40 şeklinde yazılması gerekir. Şimdi 40, 40 daha ne yapar? 80 yapar. Üçgen iç açılar toplamı 180 olduğuna göre buraya kaç kalacaktır? 100 kalacaktır. Şurada diyor ki DCE doğrusal, yani burası doğru açı demiş size. Burası 100 ise buraya kaç kalır? 80 kalır. Bizden istediği açı 80 derece, yani D şıkkı. Evet. 9. sorumuz şekilde ABC paralel kenar ve bu açı 110 derece, bu açı 50 derece olduğuna göre DCE yani şuradaki küçük açıyı soruyor. Kaç derecedir demiş. Burası 110 sa paralel kenarda karşılıklı açılar eşittir. Orası da 110'dur. Burada arkadaşlar bir üçgen var. Üçgen iç açıları toplamı 180. 110, 50 daha 160. Buraya kaç kalacaktır? 20 derece kalacaktır. DCE yani bizden ne istiyor? 20 dereceyi istiyor. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. 10. sorumuz. 10. soru güzel bir soru arkadaşlar. Birazcık dikkat isteyen bir soru. Şekilde ABCD dikdörtgeninde ABD 30 derece. Bakın köşegen çizilmiş. EAB 50 derecedir. Şimdi EAB 50 derecedir. AE eşit DB. Burada demiş ki AE eşit DB, yani köşegene eşitmiş arkadaşlar. Olduğuna göre diyor EC, AEC, AEC yani şu E açısını soruyor bize. E açısı kaç derecedir demiş. Önce şu açıları bulalım. Şimdi arkadaşlar burası 30 saat dikdörtgen olduğuna göre burası ne olacaktır? 60. Çünkü dik açı her köşesi. Burası 30 ise burası 30. Ters açı arkadaşlar. Yani iç ters açılar. Doğruda açılar konusu yani. Burası 60 derece. Şimdi nasıl olur arkadaşlar? Burası da 40 derece yapar. Şimdi burada köşegene eşitse eğer arkadaşlar bizim bir köşegenimiz daha vardı. O da nereden çiziliyordu? Şuradan şuraya çiziliyordu. Şimdi arkadaşlar böyle çizdiğim zaman burası 30 derece ise şimdi köşegenler birbirini ortalıyordu. Şu şekilde eşit yapıyorduk. Yani şimdi burası 30 derece ise burası da 30 derece olmak zorunda. İkizkenar üçgen. Şimdi bu 50 dereceydi. 30 dereceyi buraya yazarsam buraya 20 derece kalır. Şimdi burada diyor ki AE ile DB eşit. Şimdi DB ile eşitse AC ile de eşittir. Yani şöyle demem gerekiyor. AE uzunluğuyla AC uzunluğu da eşittir. Yani burada ne vardır bir? İkizkenar üçgen vardır arkadaşlar. İkizkenar üçgen ve tepe açısı kaç derece? 120 derece. 180'den 120 değil 20. Yanlış söyledim. 20 dereceyi çıkartırsam 160. 2'ye bölersem arkadaşlar şu açı 80'dir. Aynı zamanda şu açı da 80'dir. Bizden istediği açı E açısı 80 derecedir. Doğru cevabımız C şıkkı.
11. sorumuz. Şekildeki ABCD paralel kenarında EF dik DC ve AE doğru parçası A açısının açıortayıdır. Bu açı 80 derece olduğuna göre AEF yani şuradaki açıyı soruyor arkadaşlar. Kaç derecedir demiş. Şimdi burada paralel kenar dediğine göre karşılıklı açılar eşittir. Burası 80 ise burada 80'dir. Açıortay olduğuna göre 40'a 40 böler. Paralel kenarda ardışık iki açının toplamı 180'di. Burası 80 ise burası kaç olur arkadaşlar? 100 olur. Karşılıklı açılar eşit olduğu için burası da kaç yapacaktır? 100 yapacaktır. Şimdi burası dikse burası da nedir arkadaşlar? 90'dır. Şimdi burada bir ne var arkadaşlar? Bir dörtgen var. Dörtgen yani AEFD dörtgeni. Dörtgen iç açılar toplamı 360. 100 artı bakın 100 artı 40 artı 90. 3 açısı belli. Bize dördüncü açıyı soruyor. Ne yapar burası? 9, 4 daha arkadaşlar. 13 yapar. Elde var 1. Buraya verdik 230. 360'dan 230'u çıkarırsak eğer 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. 130 derece yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, 12. ve son sorumuz. Şekilde ABCD yamuğunda DC paralel AB'dir. DC paralel AB'dir. Şimdi DC eşit CB. Bakın verilen bilgileri lütfen atlamayın. DC ile CB eşitmiş. Ve açı 35 derece olduğuna göre ADB yani şuradaki açıyı soruyor bize. Şimdi arkadaşlar üçgen açılar toplamı 180. Tepe açısı 100 ise geriye ne kalır? 80 kalır. O da ne yapar? 40'a 40 parçalar. Şimdi buradan arkadaşlar yamuksa burası 100 derece ise şöyle uzattığınız zaman şurası da 100 derecedir. 40 ise buraya ne kalacaktır? 40 kalacaktır. Şimdi burada bir tane ADB üçgeni var arkadaşlar. Üçgen açılar toplamı 180. 40 ile 35 var burada. Ne var yani? 75 derece var. 180'den 75'i çıkartırsak ondan 5 çıktı, 5 kaldı, 0, 1. Doğru cevabımız 105 yani C şıkkı. Evet, bir daha kontrol edelim. İkizkenar üçgense 40'a 40 parçalar. Şimdi burası 100 ise arkadaşlar bu tarafı 100'dür. Burası 80 olması için buraya da 40 kalacaktır. Evet, 75 105 derece yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 7. sınıf çokgenler konusuyla ilgili MEB'in kazanım kavrama test 24'ü çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.